Ya kardeşim, biz Türkçe'de ne güzel D da diyoruz, E A diyoruz, yöneliyoruz, bulunuyoruz. Ya bu Almanlar neden edatı, edatı icat etmiş, edatı? Soru çok yerinde ama bir cevabı var mı? Gelin edatlara bir göz atalım. Şimdi köşede kavramını biz söyleyebilmek için an ve in edatlarını kullanıyoruz. <laughs> İki tane edat kullanıyoruz, evet. Eğer köşe dışarıdaysa, sokaktayız mesela, şu köşe diyeceğiz. An der Ecke diyoruz. Tamam mı? Köşe dışarıda ama. Eğer içeride, evin içinde bir köşeden bahsediyorsak örneğin, kapalı bir alan, şurada in der Ecke diyoruz. Abi benzin istasyonundayım. An der Tankstelle. Otobüs durağındayım. An der Haltestelle. Terastayım. Auf der Terrasse. Balkondayım. Auf dem Balkon. Bahçedeyim. Im Garten. Aynen. Şimdi size bir sorum var. Penceredeyim diyeceğiz. Hangi edatı kullanacağız? Aşağıya yaz.